Merhaba arkadaşlar, bugün kanalıma tekrar hoş geldiniz. Sizlere bugün aşk hayatımda beni bekleyen değişiklikler var mı diye kartlarıma sorarak bir açılım yapmak istedim. Hemen hızlıca bakalım. Aşk hayatımda beni bekleyen önemli değişiklikler var mı? Evet, birazcık daha karıştırmak istiyorum. İçimden öyle geldi. Belki biraz daha sanki böyle karıştırdıkça arkadaşlar bütün enerjilerin açığa çıkacağını hissediyorum şu an. Evet. Hemen bakalım. Aşk hayatımda beni bekleyen önemli değişiklikler var mı? Evet arkadaşlar, pasif bir süreçten bahsediyoruz. Daha önceki videolarımda da tekrar bahsetmiştim. Azize kartıyla iki tarafında bir durumu farkında olduğunu ama iki tarafında sustuğunu söylüyor. Şu anki durumda bu şekilde. Ve bu kişi sizden ayrılmış, gitmiş olabilir. Sizi arkasında bırakmış olabilir. Ama giderken sizi de yanında götürmüş. Kartım bunu söylüyor. Ve her ne kadar gitmiş olsa da bir şeyleri toparlamak istiyor bu kişi, her kimse ve çabalıyor arkadaşlar. Bütün değnekleri görüyorsunuz, toparlamış ve bir teklifle geleceğini söylüyor. Önemli bir gelişme olarak belki bunu söyleyebilirim şu an. Merkezde bunu verdi. Bir mesaj alabilirsiniz, bir haber alabilirsiniz kendisinden. Ve maddi manevi olarak size tüm imkanları sunacağını söyleyebilirim bu kişinin. Tılsım Kralı geldi. Ve Tılsım Şövalyesi ile de size belki bir hediye alacağını söyleyebilirim. Maddi manevi olabilir, manevi olabilir ya da maddi olabilir. Ve çok çalıştığını şu anda söyleyebilirim. Evet, bunun için. Kartlarım böyle geldi. Umarım açılımı beğenirsiniz. Gerçekten çok uyumlu geldiler.